Tarihin en kritik dönemlerinden birinde Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk yalnızca bir soruya değil, bir milletin geleceğine cevap veriyordu. 1923 yılında İzmit'te gazetecilerle yaptığı bu konuşma, birlik, vatan ve millet kavramlarının nasıl şekillendiğini açıkça ortaya koyuyor. Ahmet Emin Bey'in "Kürt meselesi nedir?" sorusuna karşılık Atatürk şu ifadeleri kullanıyordu. Kürt meselesi bizim, yani Türklerin menfaatine olarak da katiyen söz konusu olamaz. Çünkü bizim milli sınırımız dahilinde mevcut Kürt unsurlar pek sınırlı yerlerde yoğunluğa sahiptir. Fakat bu yoğunluklarını zamanla kaybederek Türk unsurlarının içine karışarak öyle bir tablo ortaya çıkmıştır ki, Kürtlük namına bir sınır çizmek istersek Türklüğü ve Türkiye'yi mahvetmek lazımdır. Bu sözler bir dönemin değil, bir devletin nasıl ayakta kaldığının ifadesidir. Atatürk'ün vurguladığı gibi Türkiye Cumhuriyeti'nin temeli ayrışmada değil, ortak kaderde ve milli birliktedir. Geçmişi doğru anlamadan bugünü yorumlamak ve geleceği kurmak mümkün değildir.